Herkese merhabalar Uygulama Akademisi takipçileri. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle iPhone'da Garageband uygulamasında nasıl ses kaydı yapabiliriz onu anlatacağım. Aynı şekilde aynı zamanda nasıl ses kaydına efektler yapabiliriz onu da göstereceğim. Ve bir de yani yaptığımız ses kaydı nereye kaydoluyor onu da göstereceğim. www.uygulamaakademisi.com. Şimdi ben şu an Garageband uygulamasındayım. Garageband uygulamasına girdiğim zaman burada
Simgeler, düğme, yeni ses, ekle, düğme, Garageband son kullanılan, bak ekle, simgeler, yeni ses kaydı, düğme,
yeni ses kaydı diyoruz. Basıyoruz buraya.
Yeni, navigasyon, düğme,
Ve arkadaşlar şunu da eklemek istiyorum size. Garageband uygulamasını açtıktan sonra yatay oluyor ve bunun için biz parmağımızı tek parmağımızı yukarı aşağı yaparak gezinebiliriz. Yani genelde öyle oluyor. Yani sağa sola yaptığımız her zamanki yaptığımız gibi olmuyor. Yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya yapabilirsiniz. Yani tek parmağınızı yukarıya veya aşağıya yapabilirsiniz. Şimdi
tarayıcı, düğme, izler, düğme, iz denetimleri, düğme, geri sar, düğme, Çal, düğme, kayıt yap, düğme,
yukarı gidiyorum ben böyle. Kayıt yap diyor. Biz şimdi buna basacağız ve bakalım.
Metronom, düğme,
Metronom diyor. Arkadaşlar bu metronom seçili değil. Eğer metronom seçili olacak olursa yani metronom sayısı yani sayaç hani ses gelecekti size. Yani örnek göstereyim şu an size.
Kayıt yap, metronom, düğme, Seçilen, metronom.
Seçilim. Yani böyle bir ses gelecek.
Çal, geri sar, çal, düğme.
Hep yani ses kaydı yaptığımız zaman da böyle bir ses gelecek size. Evet. Durduruyoruz. Ve yani böyle bir sesin olmaması için sürekli biz metronomu kaldırıyoruz.
Kayıt seçilen, metronom, düğme, metronom.
Yani bu mesela ritmi düzende tutmak için yani belki mesela öyle şarkılar vardı, öyle parçalar vardı ritmi düzenli tutmak için. Yani böyle bir metronom kullanabilirsiniz ama bize bu <laughs> lazım olmayacak. Şimdi Ben metronomu kaldırdım. Metronomu kaldırdıktan sonra arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Biz kayıt yap dediğimizde sadece yani biraz bu ses geliyor, sonra gidiyor yani. Şimdi ben örnek olarak bir kısa bir parça söyleyeceğim sizin için ve onun üzerinde size göstereceğim yani nasıl efektler falan yapmak olur.
Kayıt çal. Düğme. Kayıt yap. Düğme.
Kayıt yap diyoruz. <clears throat> Şimdi bakalım, yapalım. Aşk mı lazım, dert mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım? Ayran içtik, ayrı düştük. Gülmek istedi şu kara bahtım yar. Beni özletme. Hadi artık aşk yolum küçücük sevda meleğim.
Seçilen. Çal. Durdur. Düğme. Geri sar.
Biz arkadaşlar kaydı yaptıktan sonra yani parmağımızı aşağı kayıyoruz, kaydırıyoruz ve durdur butonunu buluyoruz. Ben şimdi öyle yaptım. Durdur butonunu buldum ve çift dokunarak durdurdum kaydımızı. Şimdi bir bakalım kaydımıza.
Çal. Düğme.
Sonra yukarı kayarak çal butonunu buluyoruz ve <laughs> çaldırıyor, oynatıyoruz.
Lazım, dert mi lazım?
Ben biraz erken girmişim kayda.
Söyle sevdiğim bize ne lazım? Ayran
Evet, şimdi
içtik, ayrı düştük.
arkadaşlar bu kaydımız böyle oynatılsın ve biz oynata oynata mesela bakalım
Gülmek istedi şu kara bahtım ya. Beni özle,
Kayıt yap. Düğme.
nerede yapabiliriz
hadi artık
Metronom.
efektleri.
Geri al. Geri al. Kayıt. Düğme.
Evet, gidelim.
Denetimler. Düğme. Ayarlar. Düğme. 754 saniye. Giriş ayarları. Düğme. Seçilen. Clean. Düğme. Monster. Düğme.
Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz.
Seçilen. Giriş ayarları. Seçilen. Monster. Seçilen. Clean. Düğme.
Clean diyor.
Monster. Düğme.
Monster,
lazım, dert mi lazım?
Robot. Düğme.
Robot,
Dreamy. Düğme.
Söyle
Grammy.
Bullhorn. Düğme.
sevdiğim bize ne lazım?
Telefon. Düğme. Extreme Tuning. Düğme.
Ayran içtik, ayrı düştük.
Chipmunk. Düğme. Jiffy. Düğme. Giriş. %70. Soluk.
Gülmek
Evet.
Jiffy. Jiffy. Extreme Telefon.
Şimdi
Bullhorn.
istedi şu
Dreamy. Robot.
bakın arkadaşlar.
Düğme. Monster. Düğme.
ya.
Seçilen. Clean. Düğme.
Clean yani temiz.
Beni özletme, hadi artık aşk
Hani bu temiz ses. Şimdi Monster'a bakıyoruz.
Monster.
yolun
Düğme.
Yani <laughs> monster.
sevda meleğim.
Bakın. Şimdi olacak. Şimdi kayıt bitsin.
Seçilen. Çal. Durdur. Düğme.
Tekrardan oynatılsın.
Şimdi
Monster. Düğme.
Lazım, dert mi lazım?
evet.
Seçilen. Monster.
Evet, böyle bir ses oldu.
Robot. Düğme.
Robot.
Seçilen. Robot.
Evet.
Dreamy. Düğme.
Drumming.
Hadi artık aşk yolun küçücük sevda meleğim.
Seçilen. Dreamy.
Evet.
Bullhorn. Düğme. Seçilen. Çal. Durdur. Düğme.
<laughs> VoiceOver'ın sesi de olmuş şöyle. Şimdi tekrardan mesela bunu seçelim.
Seç. Bullhorn. Düğme.
Bu home.
Seçilen. Bullhorn.
Şimdi.
Lazım, dert mi lazım? Söyle sevdiğim.
Evet.
Telefonun. Düğme.
Telefon.
Geçti, ayrı düştü.
Seçilen. Telefonun.
Gülmek istedik şu kara bahtım yar.
Ses ahizeden geliyor gibi.
Beni özletme.
Telefondan geliyor gibi.
Extreme Tuning. Düğme.
Accent tuning.
Aşk yolun sevda
Yani autotune şeklinde gelecek sesim.
Seçilen. Extreme Tuning. Seçilen. Çal. Durdur. Düğme.
Şimdi başlasın tekrardan. Accent tuning. Şimdi olacak.
lazım, dert mi lazım? Söyle sevdiğim bize ne lazım? Ayran içtik, ayrı düştük.
Büyük E. Chipmunk. Düğme.
Gülmek istedik şu kara
Sonra buna
Chipmunk. Düğme.
bahtım yar.
bakalım.
Seçilen. Chipmunk.
<laughs> Evet.
Cifi. Düğme.
Buna bakalım.
Seçilen. Cifi. Giriş. %70. Stop. Seçilen. Chipmunk. Düğme.
Diyelim ki
Extreme Tuning. Düğme.
yani sonra arkadaşlar yeniden aynı kaliteye dönmek için clean'ı buluyorsunuz.
Bullhorn. Dreamy. Robot. Düğme. Monster. Clean. Düğme. Seçilen. Clean.
Söyle sevdiğim bize ne lazım?
Evet ve tekrardan aynı şekle döndü, aynı kaliteye döndü.
Ayran içtik, ayrı düştük. Gülmek istedik şu kara bahtım ya.
Şimdi diyelim ki arkadaşlar biz bir şey seçelim.
Robot.
Beni özletme.
Dreamy. Bullhorn. Telefonun. Extreme Tuning. Telefonun.
Telefon.
Düğme.
Hadi aşk yolun küçücük sevda meleğim.
Seçilen. Telefonun.
Evet. Bu böyle kalsın.
Bull, Dreamy, Robot, Monster, Clean, giriş ayar, cetvel, ayarlar, denetimler, geri al, git metronom, düğme.
Yani bunu böyle seçtik.
Seçilen, durdur, düğme.
Ve arkadaşlar yani seçili kaldıktan sonra artık böyle kalıyor.
Geri sar.
Yani hiçbir şeye tıklamıyorsunuz. Ve parçamız nereye kaydoluyor onu da göstereyim size.
İz izler, tarayıcı, düğme, navigasyon, düğme.
Navigasyon. Aşağı kaydırarak navigasyonu buluyoruz.
Parçalarım.
Parçalarım diyor.
Garageband son kullanılan. Başlık.
Kaydoluyor benim parçam şu an. Son kullanılana gidiyor.
Ekle, simgeler. Yeni ses kaydı. Düğme. Arayın. Arama. Parçam. Dosya. 16, 58. Yukarı ok bekliyor.
Ve şu an bekleniyor kaydolmak için arkadaşlar. Biraz zaman alıyor. Tabii internetten de, internet bağlantısından da yani ondan da yani ona da bağlı tabii. Ve arkadaşlar mesela kaydımızı silmek istiyoruz ya da başka bir şey yapmak istiyoruz. Onu sağa sola yaparak da yapabilirsiniz. Ya da çift dokunarak, basılı tutarak bağlantısal menü açılıyor. Oradan da yapabilirsiniz. Şimdi bilgi ver diyor.
Bilgi ver. Adını değiştir.
Burada adını değiştirebilirsiniz.
Çoğalt.
Çoğalt, etiketler, kopyala, taşı, paylaş, sil.
Etiketler. Kopyala. Taşı. Paylaş. Sil.
Yani bu sil butonuna bastıktan sonra silinir ve arkadaşlar aynı zamanda bu parçanızı siz dosyalarda da bulabilirsiniz. Onu da eklemiş olayım. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videomuz size faydalı olacaktır. Bizi takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi ve bizim videomuzu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.